Boğaz'ın incisi Cemil Molla Köşkü'nün tuhaf hikayesi. Cemil Molla Köşkü, güzelliğiyle büyülediği gibi yaşanan tuhaf olaylarla da dehşete düşüyor. Boğaz'ın Bakir Korusu üzerine konumlandırılmış bu köşk, Osmanlı mimarisinin en güzide örneklerinden biri. Gerek konumu gerek manzarasıyla İstanbul'daki en güzel köşkler listesine adını yazdırmış durumda. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Adliye Nazırlığı ve Surayı Devlet Reisliği yapmış olan Üryanizade Cemil Molla Efendi, dedesinden kalan arazi üzerine bir köşk yapmaya karar verdi. Fakat aklındaki o zarif yapıyı inşa edecek mimar bulamıyordu. Çok araştırma yapmasına rağmen araştırmaları sonuç vermedi. Tam ümidini kesmek üzereydi ki, İtalyan asıllı mimar Signor Alberti'ye rastladı. Köklü Osmanlı mimarisi ve Alberti'nin tekniği birleşince ortaya belki de İstanbul'un en iddialı eseri çıktı. Beş yıldır süren çalışmalar sonucunda ortaya şaheser niteliğinde bir köşk çıktı. Yaşamı boyunca Osmanlı Aliye'de Babı Meşihat'ta Diyanet İşleri Başkanlık, Şeyhülislamlık Şurayı Devlet, Danıştay Başkanlığı ve en sonunda iki kez Adliye Nazırlığı görevini sürdüren Abdülhamit'in gözdesi, yakın dostu ve satranç arkadaşı, Vahdettin'in değişmez danışmanı olan Cemil Molla sonunda düşlerindeki köşküne kavuşmuştu. Köşk dışarıdan harika görünüyordu, keza içi de öyle. İstanbul'un dilinde sekizinci Dünya Harikası olarak anılan hamamın beyaz mermerlerinin her zaman ılık kalması için altlarına incecik kalorifer dilimleri döşenmişti. Köşküne kavuşan Cemil Molla burayı adeta bir kültür sanat merkezine çevirdi. Köşkte felsefe üzerine konuşmalar yapılıyor, şiir geceleri düzenleniyor ve piyano, ud, tambur, klarnet gibi müzik aletleri çalınıyordu. Yıllar bin dokuz yüz kırk biri gösterdiğinde Cemil Molla hayata gözlerini yumdu. Molla ailesinin borcundan dolayı köşke emniyet sandığı tarafından el konuldu ve ardından da satıldı. Bir aile bu köşkü büyük bir sevinçle satın aldı. Fakat bu sevinçleri fazla sürmedi. Aile ilk önce bir kazada oğlunu kaybetti ve daha sonra aile reisi öldü. Geride kalanlar bu durumdan oldukça korktu ve köşkü terk edip uzun yıllar bahçedeki müştemilatta yaşadı. Kuzguncuk halkı tarafından ermiş derviş olarak kabul gören Cemil Molla'nın köşkü bin dokuz yüz ellilerin başından bin dokuz yüz doksanların sonuna kadar boş kaldı. Bakımsızlıktan çürümeye başlayan köşkü iki bin yılında bir müteahhitlik şirketi satın aldı. Söylenti odur ki köşk bu şirketin sahibi olan aileye de pek yaramadı. Aile içi sorunlar, sağlık problemleri baş gösterdi. Kuzguncuk halkının gece bahçesine girmekten, yakınından geçmekten çekindiği köşkün hemen arkası mezarlık. Bu mezarlıkta Üryanizade ailesinin büyükleri yatıyor. Geçmişten hafızalarda yer alan anılara bakılacak olursa, köşk uzun yıllar restore edilememişti. Hatta semt çocuklarının dilinde hep, işçiler burayı bir türlü yenileyemiyorlar. Hepsi geldiği gibi kaçıyorlar. Çünkü restorasyon döneminde gördükleri manzara, işçilerin dilinin tutulmasına neden oldu söylentileri dilden dile dolaşmakta.